Dersten önce dedikodu ha? Ama bu eğlence fena halde kesilecek. Hanımlar, umarım iyice dinlenmişsinizdir. Çünkü habersiz sınav yapıyoruz. Eğlenceli değil mi? 25 dakikanız var. Başla. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Odaklanın kızlar. Alo. Gidiyor mu? Evet. Neredeyse sınıftan çıktı. Ve bam, yalnızız. Cevapları bulmayı deneyeceğim. Ben de hocayı gözetleyeceğim. Bunların hepsini aklımda tutamam ama bayağı hızlıca yazabilirim. Bu küçük kağıt şeridi görüyor musun? Bugün bizi bu kurtaracak. Her şey yolunda. Ah hayır, uzun kollu giymemişim. Ama saçlarım uzun. Ve evet, tam uygun uzunlukta. Şu çift taraflı bantı görüyor musun? Şeridin arkasına yapıştır. Rulodan ayır. Sonra arkasındaki kağıda çıkar. Umarım bu yapışır. Çabucak saç örgüne yapıştır. Ters çevirmeyi unutma. Alarm! Uf. Tamam, iyiyim, iyiyim. Başardık. Kusura bakmayın. Şimdi sınava devam edebiliriz. Bu zekice tüyo sayesinde. Cevaplar burnunun dibinde. Ve hoca hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Bu numara dahice değilse nedir? Dün akşamki parti acayipti. Ah, olamaz. Sınav. Kopya kağıtlarını ne hızlı hazırlayabiliriz. Siz ne yapıyorsunuz öyle? Aa, sınavı unuttunuz değil mi? İyi şanslar. Bunlar işe yarayacaktır. Şimdi işimiz şansa kaldı. Bu adam da amma sert görünüyor. Çok zor. Ah, işte buldum.
Bunları niye bu kadar küçük yazmışım ki? Hoca gördü mü? Aa, ucuz kurtuldum. Orada bir numaralar dönüyor değil mi? Notları saklayın, geliyor. Hayatımda hiç bu kadar strese girmemiştim. Bana vermek istediğiniz bir şey var mı? Of ya, bu çok fena. Ha, bir de şunlar var. Kızmayın hocam. Sadece elinden geleni yapan cici bir kızım. Thomas. İyi, hepsini alın. İkiniz beni çok hayal kırıklığına uğrattınız. Fena oldu. Bu dersi geçerseniz şanslısınız demektir. Peki neden artık cevapları tahmin etmeyi denemiyorsunuz? Bakmıyor değil mi? Şunu ayarlayayım. Tüm cevaplar doğruca kulağıma geliyor. Yani Betty'nin verdiği cevaplar. En azından bir kişi sınavı geçecek. Okulu seviyorum. Üf, amma gürültü yapıyor. Oo, rekor kıracağım. Burada çalışmaya çalışıyorum. Yeter ama. İğrenç. Sen işine baksana. Öğretmenim. Derste telefonuyla oynuyor. Eva, kuralları biliyorsun. Telefonunu kaldır. İyi peki ya. Dersini almışsındır. Öf, ne gıcık. Ya kurnazlık yaparsam? Hızlıca bir bakayım. Bir dakika. Bir fikrim var. Yüzümün bir fotokopisi lazım. Ne sinsiyim. Pekala, resmim ve telefonum var. Kağıdı telefona göre ayarlayayım. Tam oldu. Şimdi biraz tutkal lazım. Telefon kılıfımın arkasına tutkalı sürüyorum. Mükemmel. Sıradaki adım resmi telefona yapıştırmak. Harika oldu. Bir deneyeyim bakayım.
Telefonu şurada tutacağım. Biyoloji zor ders. İnanamıyorum. Yine telefonda. Öğretmenim, öğretmenim. Yine aynı şeyi yapıyor. Öyle mi? Evet, şu an telefona bakıyor. Ben bir şey görmüyorum ama. Dersi bölmeyi kes. Ben mi dersi bölüyorum? Bu haksızlık. İşe yaradı. Ben kazandım. Yeni bir gün ve yeni bir proje. Hey, bunların sorunu ne ki? Niye kesmiyor bu yahu? Kesmeyen kör bir makastan daha çok can sıkıcı bir şey yoktur herhalde. Psst. Sofia, makasını ödünç alabilir miyim? Ne olur. Yok olmaz. Of, bu Sofia bazen çok gıcık olabiliyor. Tamam, bir düşüneyim bakayım ne yapabilirim. Belki bu iki cetveli kullanabilirim. İki cetveli alın ve makasın sivri uçlarıymış gibi çapraz olarak tutun. Bir makas gibi hareket ettirirken kağıdınızı kesin. Wow, bunu nasıl yaptın? Cidden işe yarıyor ya. İhtiyacınız olan tek şey biraz yaratıcılık ve etrafınızdaki malzemeleri kullanmak. İşte bu cidden çok kullanışlı. Ve ikisini de bir araya getirirseniz 245'i elde edersiniz. Ayrıca bir önceki sınavdaki 7. sorunun cevabı da buydu. Ama bundan yarın bahsedeceğiz. Oh be, iyi ki zil çaldı. Oh, internet seni çok özlemişim. Oh, sesi biraz fazla yüksek mi çıktı Sofia? Of, tamam tamam kısıyorum. Neredeydi benim kulaklıklarım? Ay burası amma dağınık. Bu kadar nasıl dağılmış ki burası? Bir saniye, bu sakız faydalı olabilir. Buldum. Bunun gibi plastik bir sakız kutusu alın ve sakızları çıkarın. Komik stickerlar gibi keyifli şeylerle süsleyin. Ne güzel oldu değil mi? Kapağı açık dururken yan tarafına iki delik açın. Şimdi bir anahtarlık halkası ekleyin. Nihayet sevdiğiniz şarkıları daha rahat dinleyebilirsiniz. Hey Sofia, öğle yemeğini nerede yiyeceğiz? Artık kulaklıklarınızı rahat rahat kullanabileceksiniz. Ve çantanızı sıkıştırmanız gerekmeyecek. Çok akıllıca. Tamam, Columbus'un 3 gemisi varmış. Nina, Pinta ve Santa Maria.
Of Sakarya. Onu ben mi yaptım? Şşt, öğle yemeğine daha 2 saat var. Of, çok utanç verici. Neyse ki acil durum atıştırmalıklarım var. Umarım kırmızı gelir bir tane. Benim favorim onlar. Benim dersimde atıştıramazsınız genç hanım. Öğlene kadar beklemeniz gerekiyor. Tamam kaldırıyorum. Tamam, öğle yemeğine kadar dayanmam gerekiyor. Tek yapmam gereken biraz odaklanmak. Ama düşündüm de şurada yapıştırıcım vardı değil mi? Sanki Vicky'nin yine şahane bir fikri var gibi. Sınıfta bir şeyler atıştırmanız gerekiyorsa yiyeceğiniz şeyi bir yapıştırıcı kabında saklayın. En önemli yanı mı? İçindeki yapıştırıcıyı çıkarın. Onu yemek istemezsiniz değil mi? Alt kısmını da unutmayın. İyice durulayın ki içinde kimyasal kalmasın. İşte en keyifli yanı geliyor. Bu jelibonlar gibi en sevdiğiniz atıştırmalığı çıkarın ve üst üste boş kaba koyun. Bak nasıl da düzgün duruyorlar. Mükemmel. Daha öğlen yemeğine birkaç dersiniz varken bu atıştırmalıklardan daha leziz bir şey bulamazsınız. Merak etmeyin ya, sadece yapıştırıcı, garip bir şey yok yani. Yani yapıştırıcı, jelibon aynı şey işte. Hızlı çiğne Vicky.